Merhaba arkadaşlar. Stockmount'ta sıkıntı yaşayan bir arkadaşın ricasına istinaden bu videoyu çekiyorum. Kullanıcı bilgilerini verdi bana. Kullanıcı bilgileriyle arkadaşımızın işlemlerini yapacağız. Kategori eşleştirmede ve entegre edilmiş ürün bulunamadı kısmında kalmış. Kategori eşleştirme için ürün yüklememiz gerekiyor. Entegre edilmiş ürünü zaten entegre edildikten sonra otomatikman kendisi yeşil yakıyor. Bunu daha önceki videolarda anlatmıştım zaten. Kategori eşleştirme kısmı için entegrasyondan dükkan kaynakları kısmına giriyoruz. Dükkan kaynakları kısmında gördüğünüz gibi herhangi bir dükkan kaynağı görünmüyor. Yani Stockmount'ta bu arkadaş herhangi bir dükkan kaynağı, yani XML linki ile ürün yüklemesi yapmamış. XML linki ile ürün yüklemesi yapacağız. Yaptıktan sonra ürün dükkan kaynakları kısmına gelecek. O kısımdan dükkan kaynaklarının kısmına seçeceğiz ve daha sonrasında kategori eşleştirme işlemini yapacağız. Bunu işlemler için tek tek dükkan kaynakları kısmına düşecek. Daha sonrasında kategori eşleştirme, ürün eşleştirme kısımları ile yayına alacağız. Bunları tek tek göstereceğim. Bu videoda sadece bu işlem nasıl yapılır, Stockmount'a ürün XML ile yüklemesi nasıl yapılır onu göstereceğiz. Arkadaş bize bir XML linki gönderdi. Bu linki şu destek kısmına geliyoruz Stockmount'ta. Yeni talep aç diyoruz. API bilgisi ekleme, StockMount ürün ekleme, düzenleme XML işlemleri kısmını seçiyoruz. Buradan ürün kaynağı ekleyemiyorum kısmını seçerek talep oluşturacağız. Cevabı bulamadım. Yeni talep aç diyoruz. Daha sonradan entegrasyon gitti gidiyor mağazası. Hangi mağazayı seçiyorsak bunu yapacağız. Mağaza adını seçiyoruz. Yine devam diyoruz. Başla XML ile ürün yükleme yazıyoruz. Açıklamaya sayın ilgililer aşağıda bulunan XML linkini dükkan kaynakları kısmına eklemesi adına yardımcı olabilir misiniz diye yazıyoruz. XML linkini buraya yükleyeceğim. Bu arkadaş linki kendisi attığı için o kısmı yüklendikten sonra gönder diyeceğiz. XML linkini yükledim arkadaşlar. Gönder dedim. Şu an için bekliyoruz. Bekledikten sonra XML linkini yüklenmesine göre bize cevap gelecek.
Gelen cevaptan sonraki bu videonun sonrasında hemen dükkan kaynakları nasıl yapılır bunları tek tek bu şekilde paylaşmış olayım. En azından yeni işlem yapanlar rahat şekilde yapsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir gün sonra muhtemelen cevap gelecektir. Cevap geldikten sonra aynı bu videonun devamı olarak dükkan kaynaklarını ekleyeceğiz. Kategori eşleştirmesini yapacağız. Ve mağazaya nasıl atılır bunu ayrıntılı şekilde yine kısa şekilde anlatacağım. Görüşmek üzere.